Nasılsınız, iyi misiniz?
Başlayayım. Evet sevgili T K V YouTube kanalı izleyicileri, şu anda yanımızda eski bakanlarımızdan çok değerli genel müdürlerimizden Mehmet Atalay Başkanım var.
Gene
Sayın Başkanım, böyle Trabzon'un böyle İstanbul gibi metropol bir şehirde Trabzon Dernekler Federasyonu'nun açmış olduğu Trabzon evinde genel görüşlerinizi bilgilendirir misiniz? Nedir, nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
hocam dünyanın merkezi burası. Fatih dünyanın merkezidir. Suriçi İstanbul'un da en güzel yeridir. Ve böyle bir mekanda, en güzel mekanda bu kadar güzel bir bina yapılıyor ve Trabzonların evi oluyor. Gerçekten burası muhteşem bir yerde. Şu gelen kalabalık, şu bütün dostları bir arada gördük. Trabzonlu burada e, çok fazla, İstanbul'da çok fazla, çok güçlü isimler var. Trabzon'dan sadece yönetilmiyor Trabzonlar. Burada Türkiye yöneten kadrolar da var. Çok başarılı arkadaşlarımızı bugün görme fırsatı bulduk. İşte bu mekan onları daha fazla kaynaştıracak. Trabzonlu'nun daha iyi hizmet etmesini sağlayacak. Daha iyi yardımlaşmasını sağlayacak. Gençlerin, e, kabiliyetli gençlerin burslarla desteklenerek Türkiye'nin ve dünyanın en önemli üniversitelerinde e, yetişmelerini, okumalarını sağlayacak. Yarınlara hazırlanacak. Dolayısıyla da bu mekanlar o kadar önemli ki faydasını gördükçe ne kadar kıymetli mekanlar olduğunu anlayacağız. Onun için başta İsmail Başkan olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Başkanım biz teşekkür ediyoruz.
Sizlere
Bu belki de bizim Trabzon Federasyonu'nun çıtası olarak ileriye dönük çok daha güzel bir işaretler veriyor.
tabii, tabii
Daha güzel hizmetler yapacak. İsmail Başkanımın yapmış olduğu başarılı hizmetlerden daha da iyi yapacağına inanıyoruz.
İnşallah dünyanın her tarafındaki Trabzon derneklerini gezdim. Gittiğim her ülkede e, aşağı yukarı Trabzon derneklerini gezdim. Orada da Türkiye'nin hamuru onlar, mayası onlar. Paris'te Ermeniler bir gösteri yapacaksa Trabzonlar organize ediliyor, bastırıyor. P K K gösteri yapacak, Trabzonlar bastırıyor.
Başkanım çok kısa bir soru daha sorayım. Belki günde, gündemin, gündemin dışında ama şu anda on dört Mayıs'ta seçime gidiyoruz. Genel seçimlere gidiyoruz. Çok önemli olduğunu biliyoruz. Genel olarak genel görüşleriniz nedir? Şu anda bizi izleyen izleyicilere neler tavsiye edersiniz? Nasıl bir şeyler söylemek istersiniz?
Ve, ve milletimize hayırlı olsun. İnşallah en güzel neticeyi elde eder. Bu millet kahraman bir millet. Ne zaman ne yapacağını çok iyi bilir.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet sevgili T K V YouTube kanalı izleyicileri, şu anda yanımızda Trabzonlular Evi'nin açılışında Trabzon Bağcılar Gençlik Kolları Dernek Başkan Yardımcısı Sayın Burak Atasoy yanımızda. Sayın Burak kardeşim, sizin de biliyoruz ki Bayrampaşa, şey, Bağcılar'da böyle güzel hizmetler yapıyorsunuz. Fakat Trabzon çatı olarak Trabzon Federasyonu yapmış olduğu bu şey hakkında genel olarak bir değerlendirmenizi alabilir miyiz güzel kardeşim?
Tabii şimdi öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ee, Trabzonlu olmak her zaman ayrıcalıktır. Ve İstanbul'da Trabzon evinin olması da bizim için onur verici ve gurur vericidir. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Başta Federasyon Başkanımız İsmail Şatıroğlu'na, yönetimine, gençlik kollarına ve bu binanın buraya yapılmasında kimin emeği varsa hepsine teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, kolay gelsin.
Burak kardeşim, e, inanıyorum ki bu binanın burada olması diğer ilçedeki tüm Trabzon derneklerine de faydası olacaktır. Bundan da e, biz gurur duyuyoruz. İlla ki sizin de genel olarak burası Trabzonlulara nasıl bir hizmet verecektir sizce?
Vallahi burası bizim için bulunulmaz bir veli nimet, bulunulmaz bir imkan. Burada dernek başkanlarımız olsun, kadın kollarımız olsun, gençlik kollarımız olsun, bir sürü sosyal aktivitelerimiz ve sosyal faaliyetlerimiz olacaktır. Dolayısıyla bize birçok yönde katkı sağlayacaktır. Ki görüyorsunuz şurada şu anda mahşeri bir kalabalık var. Ee, dedim ya az önce, Trabzonlu olmak ayrıcalıktır. Her zaman her yerde kültürümüzü, geleneklerimizi, göreneklerimizi son sürat yaşatmaya devam edeceğiz inşallah.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz güzel bile temennilerinizde çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum. Çok sağ olun. Evet T K V Yönetim Kurulu.
الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Şöyle, e, tabii aynı zamanda bir Trabzonlu belediye başkanıyım ve Trabzon Dernekler Federasyonu'nun açılışında dönemimizde böyle güzide bir mekanda açılışında bulunmaktan da
Değerli Bakanım, kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, milletvekili adaylarımız, Trabzon Dernekler Federasyonu'nun değerli başkanı yönetimi, Trabzon Derneklerinin değerli yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı olsun Trabzon Evi. İstanbul'da önemli bir Trabzon nüfusu var. Dernekleri var. Organizasyonlar yapıyorlar. Ancak bir federasyonun merkezi yoktu. Bugün bu merkezde bitmiş oldu, tamamlanmış oldu. Bu güzel eser çizgileriyle, tasarımıyla, renkleriyle, bulunduğu merkezle Trabzon Dernekler Federasyonu'nun artık yönetim merkezi olacaktır. Trabzonların buluştuğu, faaliyetlerini planladıkları, çalışmalarını organize ettikleri, kültürel fikirlerini, kültürel çalışmalarını burada istişare edecekleri bir merkez olarak hizmet vermeye başlayacak. Bugün çalışma, bu eser ortaya çıkıyorken çalışmada emeği olan pek çok arkadaşımız var. Burada hem dernek başkanımız hem federasyon başkanımız onların isimlerini zikretti. Ben emeklerinden dolayı her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Birlik olunca, emek koyunca, samimiyet olunca ortaya böyle neticeler çıkıyor. İnşallah bundan sonra da Trabzon Dernekler Federasyonu daha güzel çalışmalarla Trabzon kültürüne, Trabzon örfüne hizmet eder. Değerli dostlar, tabii Trabzon bizim sevdiğimiz, burada çalışmalarına iştirak ettiğimiz, burada yap, milletvekilliği yaptığım dönemde bize her zaman destek olan, katkı sunan, bizimle hep beraber olan bir şehir.